Pisa Edu'dan herkese merhaba. Bugün yanımızda Gökçe var. Gökçe ile bundan yaklaşık bir yıl önce de bir video çekmiştik. O zaman daha yeni mezun olmuştu. Şimdi de artık başka biri oluyor. <laughs> Hayatın yeni bir safhasına geçiyor umarım.
<laughs> Daha deneyimli.
O yüzden senden kendini bir kez daha tanıtmanı isteyeceğim.
Herkese merhaba, ben Gökçe. Sapienza Üniversitesi'nden mezun oldum, tıp okudum. Son bir yıldır da doktorluk yapıyorum Roma'da. Şimdi bu süreç nasıl geçti biraz ondan bahsedeceğim bugün. Yani öyle.
Gökçe ile bugün birazcık daha liseden çıkıp adım adım buraya gelip ondan sonra burada 6-7 yıl bir eğitim alıp ondan sonra nasıl doktor olunuyor ve bu hissiyat nasıl burada doktor olmak nasıl bir his? Bir de üstüne İtalya'da, Roma'da olmak nasıl bir his?
İtalya'da, Roma'da doktor olmak.
Onlardan bahsedeceğiz. Ama en baştan başlayalım biraz istiyorum. Şimdi sen lisedeyken önünde bir sürü seçenek vardı.
Evet.
Belli bir hayalin vardı. Bugün hayal kurduğun yere yakın mısın? Belki aynı yerde olmalısın. Hayal zamanı değiştir ama orada mısın?
Yani güzel bir soru. Ben yani o zaman şey istiyordum, hani ben yurt dışında okumak istiyorum diye bir idealim vardı.
Hı hı.
Niye bilmiyorum. Yani öyle bir benim gençliğimde, genç <laughs> zamanlarımda. Yani yurt dışında okumak istiyorum diyordum ve tıp okumak istiyordum. Bu ikisi o zamanlar yani çok böyle bilinen, çok beraber giden şeyler değil. Çünkü genelde insanlar yani ya işte Almanca bilip Almanya'ya gidenler vardı sanırım bildiğim kadarıyla ya da Türkiye'de tıp okuyorlardı.
Hı hı.
Zaten son 10 yılda bu yurt dışında doktor olarak gitme de arttı Türkiye'den. Yani ben dedim doktor olduktan sonrasını da o zaman düşünmüyordum yani ne olur diye ama hani okuyabileceksem, imkanım varsa en azından gideyim. Yurt dışında bunu deneyimleyeyim, sonra ne olur bakarız diyordum. Hani o zaman İtalya'da kalırım, başka yere giderim. Onlar da çok yoktu yani. Sadece hani ben yurt dışında okumak istiyorum, bunu deneyimlemek istiyorum. Ve İtalya'da o zaman çünkü bence hala iyi bir seçenekti. Çünkü neden? İşte İngilizce eğitim vardı. Okul ücretleri devlet üniversiteleri olduğu için çok daha karşılanabilir ücretler. Yani bir ne bileyim Macaristan'da da var ama karşılaştırıldığında çok daha uygun kalıyor.
Hı hı.
Ve sonra sınava girdim zaten. Bu kadarını bence biliyordur zaten izleyenler de.
Hı hı.
İşte yerleştim, Sapienza'ya yerleştim Roma'da. Ve öyle bu süreç başlamış oldu yani. Çok da böyle o zamanlar çünkü çok bilinmiyordu ya da en azından benim etrafımda çok bilen yoktu. Böyle çok videolar da yoktu. Yani hani böyle kaynak da yoktu. Hani biraz böyle deneyelim nasıl olacak diye çıktık bu yola ve yani şu an memnunum kararımdan.
Harika. Yani düşünüyorum o zaman 18 yaşındaydın herhalde.
Ya 19 bir de hazırlık okudum.
19.
Evet.
Yani o yaşta biri için belki senin baştan planın varmış ama bazı insanlar için böyle birazcık gözde büyüyen bir şey olabilir. Sence öyle bir macera mı? Yani gözde büyütülecek veya korkulacak, adım atılmayacak. Ne bileyim insanların çekinceleri olabiliyordur diye düşünüyorum. Özellikle genç öğrenciler aile evinden çıkıp bir anda hiç bilmediği bir ülkede, hiç bilmediği bir dünyada bir maceraya çıkmak.
Yani şöyle, ben yine kendime, ben bir de liseyi de şehir dışında okudum, yatılı okudum. Hani zaten bir tür bir çıkmıştım, evet.
Sen birazcık antrenmanlıydın.
Ama tabii ki de aynı şey değil. Çünkü bir kere aynı ülkedesiniz ve herhangi bir şeyde hemen dönebiliyorsunuz ya da yani tatiliniz oluyor. Çok daha sık görüyordum ailemi tabii ki de.
Ama yani en azından bir hani böyle bir tek başına, mini bir tek başına yaşama hani o güvenli okul ortamı da vardı. Ama evet anlıyorum. Ama zaten çoğu insan üniversitede de şehir dışına çıkıyor yani elbette.
Hı hı.
Ama bence kesinlikle o yaşta çok daha kolay bunları deneyimlemek. Yani şu an hani 25-30 yaş arasında belli bir hayat düzeni oturtmuş oluyorsunuz. Ondan sonra değiştirmektense mümkünse bence ne kadar gençken o kadar iyi. Daha iyi adapte de olunuyor bence ülkeye. Yani sonuçta şimdi ben buraya geldim, şu an 27 yaşındayım ve bir arkadaş çevrem var en azından. Hani Roma'da bu insan tanıyorum. İşte ne bileyim şu an bir yıldır çalışıyorum en azından böyle bir, yani çok büyük olmasa bir küçük bir network'üm var en azından.
Romalı oldun mu artık? Hissediyor musun kendini?
Onu bilmiyorum ama yani çok Romalı tanıdığımdan ziyade İtalyanlar var. Hani biraz daha hani daha yeni gelenlere göre daha bazı şeyler daha normal geliyor bana.
Hı hı.
Daha alışmışım şimdi fark ediyorum. Hani daha yeni gelen arkadaşlarım da var şu an. Hani ona göre bir tık daha adapte olmuş gibi hissediyorum şu an. Hani mezun olup da hayatın akışına karışınca biraz evet.
Birazcık süreç içerisinde zaten çok da bunları düşünmüyoruz belki de. Hani zaten geldik geldiğimizde okul oldu, o oldu, bu oldu derken zaten
Ya zaten evet yani sözünü kestim. İlk bir yıl zaten hani ne olduğunu ben en azından bilmiyordum. Yani anlamadan ama bir yıl geçiyor zaten. Ondan sonra biraz daha böyle insanın aa hani buradayım, şöyle şeyler var, okul vesaire daha böyle bir oturmaya başlıyor. O ilk bir yıl özellikle şimdi hani o ilk başta zaten vize işlemleri bir, yani şu an daha da zor anladığım kadarıyla o yüzden.
evet.
O bir zaten ayrı bir stres. Okula yerleştiğim süreci ayrı o bir ay. Ondan sonra ev bulması falan onlar ayrı bir dert ve bilmiyorsun hani bu kira normal mi, bu insan, bu işte emlakçı kandırıyor mu beni falan, hani böyle bir tedirginlik de olabiliyor. Bir şekilde yolu bulunuyor ya da işte artık Türkiye, Roma'da en azından ya da diğer şehirlerde de daha fazla bir öğrenci ağı var. İşte gruplar var. Ben mesela işte bu yani WhatsApp'ta bile var.
Hı hı.
Ben ne bileyim üniversite sonuna doğru fark ettim böyle bir grup oldu. Hani başta vardıysa da bilmiyordum en azından. Hani şu an en azından biraz daha böyle bir ağ var yani en azından öğrenciler arasında.
Evet, bence bu önemli çünkü şimdi Türkiye'den yurt dışına gelen öğrenciler veya yetişkin insanlarda da genelde şöyle bir yaklaşım oluyor. Şimdi ben oraya gideceğim. Oranın kültürüne karışmak için işte birazcık işte Türklerden uzak durayım vesaire gibi anlaşılabilir bir şey ki bence bir haklılık payı da var. Ama bulunduğunuz çevrede sizden önce gelmiş, en azından ortak değerleri paylaştığınız, dilini konuşabildiğiniz, yardım alabileceğiniz birileri olması bence çok iyi. Bu açıdan özellikle Roma ve Milano ve genel olarak İtalya'da aslında öğrenci bakımından, öğrenci topluluğu açısından bence giderek de artıyor, çok büyüyor.
Doğru doğru.
Ben okuluma ilk geldiğimde biz iki Türktük.
Biz de iki Türk'te.
Şimdi ya okulun %10'u Türkmüş gibi <laughs> hissediyorum.
<laughs>
Biraz hızlı büyüyoruz burada. Güzel bir yandan yani çünkü açıkçası rahatladım. Ben böyle olacağını düşünmüyordum. Bu sene bayağı rahat hissediyorum kendimi bir şekilde.
Ya olabilir.
Neden bilmiyorum.
Yani ben bunu çok deneyimlemedim çünkü biz iki Türktük cidden sınıfta.
Benim 2-3 alt dönemlerimde Türk sayıları daha çok arttı. Hatta şu an ev arkadaşlarımın ikisi Türk ve ikisi de tıp okuyor yani. Hani fakülteden daha alt sınıflar. O yüzden evet, yani evde de en azından bir öyle evde bile 4 kişilik bir evde üçümüz aynı fakültede okuyoruz yani aynı üniversitede, aynı bölümde okuyorduk. Ve ben de bazen şey diyorum, hani diğer arkadaşım ikinci sınıfta şu an. Hani diyorum keşke benle de böyle bilen üst dönemden biri olsaydı yakın çevrede de hani böyle bilgi alabileceğim biri olsaydı. O yüzden şu an öyle daha yaygın yani daha çok insan var.
Hı hı.
Ama şey de doğru, bütün çevrenizde sadece Türklerden ve tanıdığınız insanlardan yani tutmayın.
Evet.
Çünkü özellikle de burada kalmayı düşünüyorsanız, biraz daha böyle adapte olmak istiyorsanız hani biraz daha açılın yani deneyimleyin yani.
O dengeyi de bulmak lazım.
Sonuçta yurt dışına geldiniz, İtalya'ya geldiniz. Neden olmasın, böyle bir şeyin olsun. Şey de doğru, ben İngilizce okudum. Yani İtalyan bölümleri de var. Onlar zaten çoğu full, yani %90 İtalyan. Benim sınıfımda yarı yarıyaydı. Yani yarısı İtalyandı, yarısı yabancıydı. Çoğu arkadaşım da yabancıydı. Ya biraz doğal olarak öyle gelişiyor.
Hı hı.
Ama yine de tabii o da bir yani deneyim, o da bir şey. Yine bir İtalyan oluyorsunuz.
Peki bu 7 yıl içerisinde bir kendini bir İtalyan çemberi içerisinde bulduğun topluluklar var mı? Yani İtalyan arkadaşlar da edinebildin mi? Çünkü bazı insanlar bazı ülkelerde özellikle zorlaşıyor. O ülkenin vatandaşı olan insanlarla adapte olmak. Çünkü bu ülkede yaşamak istiyorsun, bir nevi de biraz zorunlu çünkü. Yani evet, üniversitede arkadaşlarınızın çoğunluğu yabancı ama yaşadığınız yerdeki herkes İtalyan olunca bir şekilde de girmek gerekiyor. Sen yapabildin mi bunu?
Yani evet, hayır gibi. Ya benim arkadaş grubum birinci sınıftan beri böyle biraz şansıma yani güzel bir arkadaş grubu oldu.
Hı hı.
Bir kısmı tabii ki de yani birkaç tane İtalyan var içlerinde. Hala görüştüğüm, konuştuğum yani hala aynı grubun içinde, arkadaş grubundayız. Var ama bizimki böyle daha biraz da international bir gruptu yani.
Hı hı.
Bence nerede oldu o daha İtalyan sistemin içine girme? Ben işe yani çalışmaya başlayınca oldu. Neden? Çünkü sadece İtalyanlarla konuşuyorsunuz. Öyle olunca da ama hani orada da zorlandım mı? Hayır. Çünkü yabancı gelmedi yani davranışlarımı artık şeyleri.
Alıştın artık zaten.
Yani bir noktada alışıyorsunuz yani. Çünkü arkadaşınız ne bileyim Alman olsa bile üniversitenin sistemi en azından İtalyan. Onun içinde bir yerden alışmış oluyorsunuz. Yani işe başlayınca da hani çok farklı bir dünya olmuyor. Yani tabii ki de farklı. Çünkü çalışma ortamı daha farklı bir şey ve doktor olarak çalışmak farklı bir şey. Öğrencilikten özellikle. Ama yani hani o bir mentalite çok da değişmiyor yani. Hani üniversitedeki hocalar da İtalyan çünkü yani o üniversitenin kendisi de İtalyan. O yüzden hani o ekolden devam ediyorsunuz diyebilirim.
Bir de tıp gibi uzun süreli olunca bir şekilde artık yaşaya yaşaya sistemin içine bir şekilde adapte oluyorsun.
Ya evet, yani evet tabii doğru, o da doğru.
Ve İtalyanlar aslında belki Avrupa'nın diğer ülkelerine göre daha açıklar bu konuda. Yani sistemin içerisine almaya, toplum olarak en azından entegre etmeye daha açıklar gibi hissediyorum. Sen ne diyorsun?
Ya benim çok negatif bir deneyimim olmadı. Olan da olmuştur. Yani bunu hani çok her şey çok iyi, her şey çok mükemmel demek istemiyorum.
Evet. Kesinlikle öyle demeyelim bence de.
Yani çünkü sonuçta yabancıyız zaten. Buranın kendi vatandaşı değilsin. O nereye giderseniz gidin bu bazı şeyleri daha farklı yapıyor sizin için. Hani bunun da bilincinde gelin. Bir de mesela ben yani ilk geldiğimde İtalyanca da bilmiyordum. Yıllar içinde öğrenmiş bulundum yani. Hani belki İtalyanca bilerek gelmek, biraz bir fikrin olması daha kolaylaştırabilir entegre olmayı.
Hı hı.
Ama İtalyanlar daha sıcakkanlı yani. Çok soğuk değiller. Ya da kültürel olarak Biraz benziyor. Yani Akdeniz insanı diyoruz ya hep.
Hı hı.
O doğru yani. Daha sıcak. Yani şu anda parktayız. Arkadan bir sürü insan geçiyor. İnsanlar dışarıda sosyalleşiyorlar. Hani sosyalleşme açısından hayatı yaşamayı seven insanlar. O açıdan güzel yani. Bir yerden sonra keyifli olmaya başlıyor alıştıktan sonra ülkeye.
Bu konuda çok ufak bir şey söyleyeceğim. Şimdi Türkiye'deyken bence şey çok iyi anlaşılmıyor. Biz o kültürün içinde olunca insanların dışarıda gezmesi, işte sokakta olması, sanki bu zaten hayatın içinde normalmiş gibi geliyor. Ama arkadaşlar Kuzey Avrupa'da biraz turistik olarak gezdiğinizde de çok fark etmeyebiliyorsunuz ama biraz zaman geçirmeye başladığınızda Kuzey Avrupa'da şey fark ediyorsunuz. Kimse yok, dışarıda kimse yok yani.
Doğru.
Yılın büyük bir zaman, çoğu bir zaman işte iş arkadaşınızı, varsa ev arkadaşınızı, o insanları görüyorsun ve dışarıda insan, çünkü soğuk, yağmurlu, başka şeyler, hani kültürel başka şey.
Ya kültürel olarak farklı yani. Hani o yani evet.
O yüzden bence bu önemli bir şey. Yani bizim değerlerimizde de olan güzel bir şey bence. O yüzden İtalya'nın en sevdiğim yanlarından biri de bu yani insanların dışarıda olması, hayat varmış gibi hissediyorsunuz gerçekten.
Evet doğru. Yani özellikle de üniversite yıllarında, daha böyle gençlik yıllarında yani daha eğlenceli olabiliyor evet.
Aynen. Bence bunlar önemli öğrencilik yılları için özellikle. Şimdi öğrencilik bitti sonrasında. Ne yaptın? Yani çıktın, <laughs> eline diploman var, ne yaptın?
Öğrenciliğinizin tadını çıkarın. Öncelikle öğrencilik güzel bir şey. O sırada öyle hissettirmese de çok fazla fırsat elde edebiliyorsunuz. Fırsatlarınızı iyi kullanın. Bilmiyorsanız da gidip sorun. Ne yapabilirim? Tıp fakültesinde ne öğrenebilirim? Hocalarla iletişime geçmeye çalışın. Çünkü ben bunu fark ettiğimde yine zaten mezun olma yani son yıllara doğruydu. Bilseydim şöyle yapardım dediğim şeyler var muhakkak ki. Sonra mezun olunca nasıl ilerliyor işler? Yani zaten şu an İtalya'da tıp fakültesinden mezun olunca çalışabilir şekilde mezun oluyorsunuz. O abilitazione var. Yani o şey artık eskiden sınav vardı, şu an yok. Direkt çalışmaya hazır mezun oluyorsunuz. Sonra gidip Ordine dei Medici'ye kayıt olmanız gerekiyor. Bu ne? Tabipler odasına kayıt olmanız gerekiyor.
Hı hı.
Onu da yaptıktan sonra ya birkaç daha prosedürel iş var. Ondan sonra cidden çalışmaya hazır oluyorsunuz.
Pratisyen hekim olarak değil mi?
Evet, pratisyen hekim olarak. Türkiye'deki gibi sizi devlet bir yere atamıyor. Yani böyle pratisyen hekim olarak devletin atadığı, şurada çalışma öyle bir şey yok. Ama pratisyen hekim olarak da serbest meslek şeklinde iş bulabiliyorsunuz, iş imkanları var. Biraz sizin ne yapmak istediğinize bağlı, işte ne kadar neye hazır hissettiğinize bağlı. Çünkü üniversiteden mezun olunca çok böyle yani işe başlamak farklı bir dünya. Çünkü öğrenciyken size bir şey yaptırmıyorlar. Yani birinden, bir hastadan sorumlu değilsiniz.
Hı hı.
Üniversitede staja gitseniz bile. Mezun olunca o sorumluluk tamamen size ait oluyor ve bir insanın işte sağlık ya da size geldiği sorundan siz mesulsünüz. Yani sizin sorumluluğunuzda olmaya başlıyor. Hani onu anlamak da böyle bir evet tamam artık öğrenci değilim, artık bir sorumluluğum var. O da bir şey yani, o bir geçiş. Ben ne yaptım? Ben öncelikle böyle yine biraz detaya gireceğim ama artık bazı böyle acil kursları var.
Hı hı.
İlk yardım kursları var. Biraz ileri seviye, hani okuldakinin dışında ve sertifikalı ki iş bulmakta biraz yardımcı oluyor. Bir de daha güvende hissediyorsunuz kendinizi. Ben önce onları yaptım.
Yani önce mezun olduktan sonra önce eve gittim ve sadece tatil yaptım bir ay kadar. <laughs> Şimdi onu da yapın. Hemen her şeyi atlamayın. Yani biraz da o yoğun bir süreç, o 6 yıl zor bir süreç. Mezun olması zaten çok böyle yorucu, mental olarak da yorucu bir süreç. Ama bir dinlenin yani. Benim tavsiyem budur. Ondan sonra işte o kursları aldıktan sonra biraz iş aramaya başladım. Ondan sonra çeşitli işler var. Ne gibi işler var? Yani mesela revirlerde çalışabiliyorsunuz. İşte bazı şirketlerin revirleri oluyor. Büyük böyle mesela bir bankanın genel yönetiminin revirinde atıyorum oraya gidiyordum ben mesela.
Hı hı.
Şimdi orada duruyorsunuz. Daha böyle sakin işler var. Ambulansta çalışabiliyorsunuz. Bu biraz daha böyle hani riskli diyebileceğim bölgede. Çünkü zaten ambulansta sizi evet sorumluluğu yüksek, sıkıntılı, yani tırnak içinde sıkıntılı hastaya gönderiyorlar.
Sorumluluğu yüksek.
İşte ne bileyim o an epilepsi krizi geçiren çocuk da olabilir. İşte kalp krizi geçiren bir insan da olabilir. Hani biraz sizin ne kadar kendinizden emin olduğunuza, ne kadar kişisel mesleki risk almak istediğinize bağlı. Ya da mesela özel kliniklerde çalışabiliyorsunuz. Orada yatan hastalar oluyor. Bunu da biraz ben yani mezuniyetin sonuna doğru, mezun olduktan sonra öğrendim. Hani sağlık sistemi nasıl ilerliyor?
Hı hı.
Hastane dışındaki sağlık sistemini. Çünkü o terimleri, o dünyayı biraz işin içine girince öğreniyorsunuz. Okulda size hem şimdi böyle hastaneler var, şöyle hastaneler var diye öğretmiyorlar. Genel bir sağlık sistemi anlatılıyor.
Hı hı.
Öyle fark ediyorsunuz. Özel kliniklerde çalışabilirsiniz. İşte acillerde çalışan arkadaşım oldu. Acilde de çalışabilirsiniz. İşte bu yine siz insanın kendini ne kadar hazır hissettiğiyle alakalı, ne yapmak istediğiyle alakalı.
Burada ilginç olan şey yani bunlara aynı bir mühendisin işe başvurması gibi, işte bir bankacının işe başvurması gibi gidip bireysel olarak başvuruyorsunuz. Benim CV'm bu, ben bunları yaptım, bu işi alabilir miyim diye. Doğru mu anlıyorum?
Aynen öyle, evet, aynen öyle.
Peki bunun açık pozisyonlar olup olmadığını nasıl takip ediyorsun? Yani bu LinkedIn'den <laughs> değil herhalde diye varsa.
Yani aslında biraz yani değişiyor ne olduğuna bağlı. Indeed, LinkedIn. Evet, gerçekten.
Gerçekten diyorsun. Aa, harika.
Ben de başta ya nasıl buluyorsun?
<laughs>
Hani ben de işte benden mezun olan, önce olan arkadaşıma soruyordum. Yani nasıl buldun falan. Ya dedi Indeed'den baksana. Dedim çok haklısın. Niye böyle bir şey düşünmedim ben? Çünkü pratisyen hekim yani temel seviye doktor arıyorlar aslında.
Çünkü düşünme, evet.
Hani uzman, bazı uzmanlıklar için de arıyorlar orada. Ama öyle bulunuyor. Bazen şey oluyor işte arkadaşım ya ben burada başladım arıyorlar bak istersen diye de olabiliyor.
Hı hı.
Ama genelde evet yani ben öyle buldum sanırım. Ya da yine hani nasıl buraya gelirken WhatsApp grupları var, Türklerle konuşuyorsunuz, öğrencilerle.
Hı hı.
Bunun doktor versiyonları da var. Mesela günlük işler de gelebiliyor. Çünkü serbest meslek, gerçekten serbest meslek olarak çalışıyorsunuz ve fatura kesiyorsunuz. Yani bir şeye bağlı değilsiniz.
Hı.
Biri sizi uzun dönemli işe almıyor aslında. Hani serbest meslek üzerine bir kontrat yapılabiliyor. İşte gruplara bazen iş geliyor. Nasıl işler geliyor? Atıyorum bir spor eventi oluyor. Orada bir doktora ihtiyaç oluyor. Bunu da ben mezun olduktan sonra keşfettim.
Hı hı.
Çünkü doğru orada hep her zaman bir ya da bir konserde bir her zaman o yerde bir doktor oluyor. Ya da mesela böyle festivaller olur ya, orada ambulanslar olur mesela.
Hı hı.
Orada da doktor var aslında. O öyle işleri de bazen böyle o küçük network üzerinden bulabiliyorsunuz. Yine işte kişinin ne yapmak istediğine bağlı, ne kadar hazır hissettiğine bağlı. Ne bileyim mezun olmadan <laughs> var.
Çok güzel, çok fazla seçenek var. Mezun olmadan önce yani çünkü şeyden okuldan aslında o kadar Hasta pratiğiyle çıkmıyoruz. Uzmanlığa giden yolda da biraz hasta görmek için, tecrübe kazanmak için aslında böyle bir seçeneğin olması. Çünkü Türkiye'deki mantıkla pratisyen hekim olunca birazcık o seçenek sanki azalıyormuş gibi.
Tabii tabii.
Yani bir sağlık ocağına gidiyorsunuz, orada hasta geliyor ya da acile gidiyorsunuz.
Ya da acil.
Yani acil yine o, ama farklı seçeneklerin olması bana iyi geldi açıkçası. Bilmiyorum, ben doktor değilim ama dışarıdan <laughs> iyi duyuldu.
<chuckles> Yani şey ne kadar yani atıyorum bir özel klinikte çalışmak daha yani tırnak içinde yine bunların hepsi daha sakin. Ne bileyim bir ambulansta çalışmak daha stresli. Çok daha streslidir. Ben tercih etmedim ambulansta çalışmayı. Ama bu seçim size kalmış oluyor. O hani onun seçimini yapabiliyor olmak güzel. İstiyorsanız çalışmazsınız, ne bileyim ne zaman mezun olduğunuza bağlı olarak ben uzmanlık sınavına hazırlanacağım deyip sadece ona da hazırlanabilirsiniz. Bu da bir seçenek. Biraz kişiye kalmış. Çünkü burada belli, yani sadece yılda bir kere bir mezuniyet olmuyor. Bu bütün bölümlerde böyle diye biliyorum.
Hı hı.
Hani hemen hemen her ay yaklaşık ya da 2 ayda bir bir mezuniyet dönemi var. Ne zaman işte sınavlarınızı, ne zaman tezinizi bitirdiğinizde, en azından Sapienza'da böyleydi, bilmiyorum diğer üniversiteler için.
Çoğu devlet okulunda böyle.
Hani bizde çünkü sınavları verdikten sonra, işte tezi de bitirdikten sonra ve o staj dönemi de bittikten sonra ne zamana denk geliyorsa o dönemde varsa mezun olabiliyorsunuz. Hani benim Şubat'ta mezun olan arkadaşlarım da oldu, işte Kasım'da mezun olan arkadaşlarım da oldu. Hani ve yılda maalesef uzmanlık sınavı bir kere oluyor.
Bir kere.
Hani o da Temmuz'da oluyor. Hani siz atıyorum Kasım'da mezun olduğunuzda zaten Temmuz'a kadar bir döneminiz oluyor.
Hı hı.
Ona da çalışabilirsiniz. Bu da bir seçenek yani. Böyle ne yapacağınız biraz size kalmış.
Harika. Biraz özgürsünüz bu konuda anladığım kadarıyla.
Ya evet.
Sen pratiklerini yaptın. Ondan sonra bir uzmanlık sınavına girdin. Şimdi artık uzman olarak çalışmaya başladın. Ama oradan beklediğini bulmazsan da belki başka bir yöne gidebilirsin. Yani aslında kurallar böyle çok katı değil. Bunu seçtin, bu olacaksın.
Değil değil.
İşte artık yani böyle bir karar ver, hayatın sonuna kadar onu taşıyacaksın gibi. Türkiye'de de illaki öyle değildir. Eminim ki farklı esneklikler vardır.
Değil ya.
Ama yine de bana burada birazcık anlattığın kadarıyla bizim sistemden biraz daha şey geldi, esnek geldi.
Yani
Esnek olmasının artıları da eksileri de vardır diye tahmin ediyorum.
tabii canım tabii. Yani iş bulması da size kalmış oluyor.
Hı, aynen.
Şimdi şöyle, ben mezun oldum. Ben hazır Temmuz'un başında mezun oldum. Temmuz'un sonunda sınav vardı. Girebiliyordum yani. Öyle o hakkım vardı. Ona göre ayarlıyorlar. Ben ilk mezun olduğumda girmek istemedim. Ben ne uzmanlık yapmak istediğimi de bilmiyordum. Hala <chuckles> o bir şey. Ama yani ben dedim hemen kendimi hazır hissetmiyorum. İtalyanca açısından hazır hissetmiyorum. Çünkü hiç çalışmadım. İş ortamına girmedim hiç. Yani biraz bir zamanım olsun, düşünmeye, çalışmaya, görmeye biraz bir vaktim olsun istediğim için. O yüzden ilk sene zaten sınava da girmedim. Sınava girip yerleşmeyi de bilirsiniz. Bu da bir seçenek yani illa girip de başlamak zorunda değilsiniz.
Hı hı.
Hemen başlayanlar da var. Yani hem yabancı arkadaşlarım hem İtalyanlardan hemen işte mezun olur olmaz sınava giriyor. İşte Kasım'da şu an yarın <chuckles> pazartesi günü başlayacağız. Başlayanlar da oluyor. Bu da yine kişiye kalmış. Ben de biraz bir dur göreyim yani bu nasıl ilerliyor. Doğru, esneklik doğru, esneklik var. Yani iş bulunur herhalde. Bilmiyorum, ben buldum. Yani kendimi geçindirecek kadar buldum.
Duyduğunda nasıl peki, yani piyasa <laughs> diyeceğim artık öyle olunca yani kolay mı iş bulmak?
<chuckles>
Çünkü Türkiye'de mezun olduktan sonra eğer devlette çalışmak istiyorsanız yani atanmamanız gibi bir durum yok.
Çünkü zaten devlette çalışmak zorundasınız sanırım.
Yani ben bilmiyorum. Önce bir küçük küçük başladı, sonra biraz daha arttı. Bir de işte serbest meslek olunca yani hani biri 9-5 çalışmıyorsunuz sonuçta. Saatleri kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Hani öyle avantajları var. Biraz yani kişiye kalmış oluyor. Yani sizin ne kadar hazır hissettiğinize bağlı. Sizin ya bir görüşmeye gidiyorsunuz, bir görüşüyorsunuz ama genelde doktora ihtiyaç var. Yani böyle çok hani hiç İtalyanca konuşamıyorsanız belki olmaz ama onun dışında genelde oluyor. Hani öyle çok mükemmel konuşabiliyor olmanıza da gerek yok. Sadece durumu yönetebiliyor olmanız gerekiyor. Yani o anlayabiliyor olmanız gerekiyor.
Hı hı.
Şey de doğru, ben İngilizce okudum. İtalyanca terimleri de biraz işin içine girince hani öğrenmiş bulundum yani.
Hı hı.
Çünkü okul İngilizce, onun yapacak bir şey yok.
Şeyi varsayıyorum. Şimdi Türkiye'de de hastaların belli acıları, belli ağrıları tarif etme yöntemleri var ya, kendilerine has aslında böyle bir şekilde toplanıyor işte. Şurama şöyle oluyor gibi hissediyor.
Anladım, evet.
O aslında hasta gördükçe de yerleşen bir şey mi?
Yani evet, biraz öyle oluyor yani. Biraz evet doğru. Yani insanların doğru.
Çünkü tahminim böyle insanın böyle bir anda hiç aklına gelmeyecek şekilde şeyler söylüyor. Ben bir yerim acıdığında ne dediğimi hiç düşünmüyorum yani sadece ne hissediyorsam onu anlatmaya çalışıyorum.
<chuckles> Doğru ya, bilmiyorum, bir şekilde anlaşılıyor sanırım ama doğru bir nokta. Onu da deneyimle öğreniyorsunuz yani. O da ilk başta öğrenilmiyor. Türkiye'de de öyledir bu arada. Çünkü siz şimdi atıyorum İstanbul'da okuyup da bir anda bir yerin küçük bir kasabasından gidince ya da oradan bir hasta geldiğinde eminim orada da bir şaşırma oluyordur.
Aynen işte.
O halkla <chuckles> etkileşime girmek evet biraz deneyimle olan bir şey.
Benim şimdi Artvin'in bir köyünde görev yapan bir arkadaşım var. Doktor. Arada sırada bahsediyor bize. O da yani gerçekten çok ilginç böyle. Yani şey diyor yani bambaşka bir şey. Hani bunu başka türlü olacak bir şey değil bu. Hani burada insanlarla birebir olacaksınız.
Yani.
Hani böyle dünya biraz şehirdeki yaşayan insanların <laughs> düşündüğü gibi değil.
Doğru. <chuckles>
Özellikle yaşlı insanlar için. Hani şehirde yaşasanız da şimdi buradaki insanlar yaşlı, o insanlar çok <laughs> eski bir yerden geliyorlar yani.
Yani evet. Evet, yaşlı insanlar ayrı bir dünya. <chuckles> Evet, burada da öyle, burada da öyle ama bir şekilde oluyor. Ya sonra ben işte uzmanlık sınavına girdim. Ben yine denemek için girdim. Yani şey doğru, esneklik var yani illa başlamak zorunda değilsiniz. Türkiye'de de girip çıkanlar var, değiştirebilenler var. Ya her zaman bir şeyi bırakıp başka bir şeye başlayabilirsiniz. Yani bu da biraz zamanla öğrenilen bir şey bence. Hani ben buna girdim ve bunu bitireceğim değil. Beğeniyorsanız yapın. Ama bunu çünkü uzmanlığınızı yaptıktan sonra her zaman başka bir uzmanlık yapabilirsiniz. Ama neden yapasınız? Yani ama şey, yani çok uzun yıllar doktorluk yapılacak. O iş çok uzun yıllar yapılacak. O yüzden onu her gün yapabiliyor olmanız gerekiyor. Çünkü doktorluk böyle ilk girildiğinde çok heyecanlı bir iş gibi geliyor. Ya da o diziler izliyoruz falan, böyle çok çılgın şeyler var. Ama her uzmanlığın belli bir her gün yapılan, ne denir, tekrarlanan kısımları var yani.
Hı hı.
Hani göz doktoruysanız da her seferinde böyle çılgın travma gelmiyor size. Çılgın ameliyatlar yapılmıyor her gün. Çoğu zaman atıyorum katarakt en sık yaptığınız ameliyat olacak. Yani her uzmanlığın çok sık yaptığı, her gün tekrarladığı işler var.
Her iş monotona dönüyor bir noktada diyorsun.
Aynen, o monotonun İyi seçmeniz <laughs> gerekiyor. Ben en azından böyle düşünüyorum. Yani o monotonunuzu hangisini, tamam ben bunu okey her gün yapabilirim. Hani heyecanlı kısmını da düşünün. Yani burada heyecanlı diyorum ama yani mesleki olarak tabii ki de insanların hani yazık onlara bir şey demiyorum ama hani sizi mesleki olarak böyle stimüle edecek şeylerin dışında bir de monoton da var.
Tabii tabii.
Onu da düşünmek gerekiyor. Bu da biraz deneme yanılma. Üniversitede maruz kalıyorsanız çok iyi. Yani ne bileyim.
Belki de üniversite sırası staj zamanlarına falan biraz farklı yerlere gidip görmek.
Aynen. Ya stajları biz seçemiyorduk. Biraz ben Sapienza'da size bir yere gönderiyorlar.
Aa, öyle mi?
Yani bir cerrahi, bir klinik, bir de aile hekimliğine. Ama onun dışında hocalar her zaman, ya çoğu zaman çoğu hoca açık. Mutlaka biri cevap veriyor.
Hayır, okulun dışındaki staj, kendin yazın yapmak istersin vesaire orada.
Ha o kişiye, onu Türkiye'de, Amerika'da yapan da var, Almanya'ya giden de var, İtalya'da yapan, o kesinlikle evet.
Aynen. İşte oralarda belki biraz daha,
Ama okulun içinde de, yani yıl içinde de hocalara genelde gidip yanına görebiliyorsunuz bir şeyler. İşte sınava giriyorsunuz, işte yerleşiyorsunuz. O yerleşme süreci de işte Temmuz'da sınav var, Eylül'de mi başlıyor, Ekim'de mi başlıyor? Öyle bir süreç, şu an yeni yapmış olmama rağmen hatırlamıyorum. Yerleştikten sonra da uzmanlığa başlıyorsunuz. Uzmanlıkta da her zaman çıkabiliyorsunuz. İşte çünkü ne? Tekrar bir yere atanmanız gerekmiyor. Yine iş bulup kendinizi idame ettirip o sırada sınava hazırlanabilirsiniz. Beğenirseniz kalırsınız, bitiriyorsunuz. Uzmanlıktan sonra ne olduğunu ben de daha bilmiyorum. Onu <laughs> ilerleyen süreçte göreceğim.
belki bir <laughs> 5 yıl sonra daha bir video daha seninle buluşuruz.
<laughs> Aynen böyle bütün emekliliğe doğru böyle.
O zaman <laughs> giderek yaşlı doğru senin hikayeni çekeriz.
Aynen.
Çok teşekkürler Gökçe.
Lütfen.
Bence iyi oldu yani bu süreci baştan sona. Kaç yıl oldu sen buraya geleli?
Çok yıl. <laughs> 8.
Bir 8.
yılım sanırım ya.
yıl oldu yani. Şu an ekran başında seni izleyen insanlardan bazılarının ömrünün yarısı demek 8 yıl.
<laughs> Çok yaşlı hissediyorum şu an.
Evet, özür dilerim <laughs> ama yaşlanıyoruz belki biraz.
<laughs> Evet, doğru.
Ama ve o yaşta biri için bu kadar uzun süreli bir, yani doktorluk herhangi bir meslek gibi değil. Hem toplumsal değer açısından yani çok kutsal bir meslek, hem de eğitimi çok uzun, yani uzun bir yolculuk bekliyor.
Çok uzun, evet.
O yüzden insanların gözü korkabilir ve sen üstüne daha cesur bir şey yapıp hiç bilmediğin bir yerde bir yere geldin. O yüzden burada hani çıkıp anlatman bence çok değerli. Başarmış bir örnek olarak da belki buna.
Teşekkür ederim. Ama çok gözünüzde büyütmeyin ya. Yani kesinlikle zor, ben de yapıyordum. Böyle şey, day by day derler. Yani adım adım. Adım adım ilerlemek gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü her zaman bir şeyler değil. Yani imkanınız varsa maddi ve manevi olarak, yani desteğiniz varsa, hani herkes için geçerli olmayabilir bu. Değiştirebilirsiniz her zaman. Ne bileyim, başka bir fakülteye başlayıp tıp fakültesine geçebilirsiniz. Tıp fakültesine başlayıp bu bana göre değil, ben aslında başka bir şey yapmak istiyorum da diyebilirsiniz. O yüzden çok böyle kendini sıkmayın ya. Ya sıkılıyor tabii ki de, bir şey oluşuyor, bir gerilim, bir stres mutlaka var bu işin içinde, yani iş hayatında da var. Doktorluk böyle stressiz çok rahat yapılabilecek bir iş değil. Öyle de yapılmamalı bence. Her zaman yani Böyle kendinizden çok emin olarak yapmamanız gereken bir şey. Her zaman bir böyle bir nasıl diyeyim, açık olmanız gerekiyor. Yani başka hani ben doğru şeyi mi yapıyorum diye bence en azından.
Hı hı.
Bilmiyorum, belki 20 yıl sonra daha şey olurum. Ama çok da yani biraz da keyfini çıkarmaya çalışın. Çünkü mezun olunca bunu ya mezun olan herkes söylüyor. Öğrencilik çok güzelmiş, iş hayatı üf falan diye. İş hayatının da güzel yanları var kesinlikle. Ama öğrenciliğin de güzel yanları var. Bir de o yıllara dönmüyorsunuz sonuçta. Yani bir daha tıp fakültesi bitince okumayacaksınız.
Hı hı.
O yüzden onun da tadını çıkarmaya çalışın. Ne kadar çok deneyimleyebilirseniz onları deneyimlemeye çalışın. İşte hocalarla konuşun. Ben yanınıza gelebilir miyim? Ya belki tıp fakültesinin ilk 3 yıl için biraz zor olabilir çünkü çok temel bilim.
Hı hı.
Sonraki 3 yıl için deneyin yani. Kendiniz staj ayarlayabiliyorsanız ayarlayın. Sonra o süreçte işte karar verin. İtalya'da mı kalmak istiyorum ben? Başka yere mi gitmek istiyorum? Çünkü o ülkenin dilini konuşmanız gerekiyor. Hani Almanya'ya gideceksiniz, Almanca bilmeniz gerekiyor yani.
Evet.
Hani onu düşünün, onu da deneyin. Gidip geri gelebilirsiniz. Burada kalıp vazgeçip gidebilirsiniz.
Her şey mümkün.
Her şey mümkün ya. Yani hani maddi olarak imkanınız varsa, hani öyle bir sıkıntınız yoksa ve işte bir desteğiniz varsa, bir aile ya da arkadaş, sosyal desteğiniz, her şey mümkün ya. Yani çok da kendinizi sıkmayın, üzmeyin. Her şey bir yere varıyor. İtalya'da bunu öğretiyor insana.
Gerçekten. <laughs> Gerçekten.
<laughs> Hani meslekten, bölümden bağımsız olarak bir yere varıyor, bir şekilde çözülüyor yani bir şeyler.
Yani sorunlar bence İtalya en çok bunu öğretiyor.
<laughs>
Sorunları çok da önemsemiyor öğreniyorsunuz. Çünkü sizin elinizden gelmiyor. Sorunlar var, bir şeyler oluyor, saçma oluyor biliyor.
Aynen.
Ama sonra bir yere bir şekilde de oluyor.
Varıyor yani. Çünkü hiç aklınıza gelmeyen bürokratik şeyler var. Yorucu süreçler de var. Yani geçen de konuşmuştuk bunu sanırım, hatırlıyorum.
Hı hı.
Bir şekilde varıyor.
Herhalde
Yani böyle demek ister, daha böyle kesin konuşmak isterdim ama hani böyle öyle yani bir çözüm bulunuyor bir şekilde. Böyle baştan başlamaktan da korkmayın, değiştirmekten de korkmayın. Başladınız, memnunsanız sonrası da güzel ilerliyor yani. Hani ben de her şeyden çok emin miyim?
harika.
Değilim. Hani göreceğiz, bakalım yani.
Zaten. Zaten bu videonun şeyde teması da biraz öyle oldu.
<laughs> Evet.
Çok teşekkürler. Çok çok sağ ol.
Ne demek? Ben teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur bilmiyorum.
Olduğuna inanıyorum ben de. O zaman kanalda başka öğrencilerle de yaptığımız, tıptan öğrencilerle, başka okuldan öğrencilerle de yaptığımız röportajları bulabilirsiniz. Sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.
Pisa edu, Pisa, Pisa edu, Pisa edu, Pisa, Pisa edu, Pisa edu, Pisa, Pisa edu, Pisa edu, Pisa, Pisa edu.